İyi günler dostlarım. Bugün 16 Şubat Çarşamba. Çok güzel bir gün, kapalı hava ama termometreler 10 derece filan. Çok güzel gezecek hava var. Yine biz de çıktık göl boyuna. Herküles eteklerinde güzel bir hava alalım dedik. Güzel, her şey güzel gidiyor. Ördekler yüzüyor. Ne kadar özgür ve mutlu. Bunlar da biliyor baharın gelişini. Artık önümüzdeki ay Mart ayı. Her gün geçtikçe termometreler artıyor. Dün çok güzel berrak bir güneş vardı. Şahane. Şimdi buradan devam edeceğim. Herküles'in daha eteklerine, tam Herküles'e çıkmasam da en az 1 kilometre kalana kadar yürüyeceğim. Şöyle ciğerlerimize bir oksijen depolayalım yine. Sevgili dostlarım. Aynen böyle. Bak, iki dişi, üç tane erkek ördek. Bunlar hem uçuyorlar. İki dişi, üç erkek. Bak karşıdakileri de erkek. Yeşil başlı. Bak bak uçuyor bak. O garabata benziyor.
Karşıda müze var. Oraya girebiliyorsun. Oraya girip bir şehrimizin tarihi eserlerini görebiliyorsun orada. Bu şehrin kuruluşu ve tarihi karşı müzemiz. Zaten sayısız müze var buralarda. Şu arkalar falan hep şato müze. İnsanlar tek tük geziyor. Evet sevgili dostlarım. Sağlıcaklar. İyi günler dileğimle. Hoşça kalın.